Gel lan karı, ov biraz. Ne haber İbrahim? Of, çok yoruldum.
E, koşturma sen de bu kadar!
Hadi lan, sen de dersine eşyol eşek. Sık kız, iyi sık, evde kalacaksın. İbrahim, şişeleri sarhoşa götür oğlum.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine! Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk! Hadi bakayım. Dur, vodkaları işaretleyelim de karıştırıp hepsini içmesin sarhoş. Al bakayım. Babam çarpı koydu dersin. Hadi bakayım. Hadi iyi akşamlar. Bunu da anlamadım. He, sen gündelikten aldığını vermedin.
Vermem, kendime basma alacağım.
Aman ver Hacer. Ay sonunda borç ödeyeceğiz.
Bıktık borcundan!
Sen şunu ver, ben sana basma da alırım ipek de. Borç gırtlağa kadar rezil oluruz. Çıkar bakayım ulan elini cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt!
Baba vallahi okul harçlığım.
Sus! Okul harçlıymış. Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum, ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım. Al sen de, yarım yarım yiyin, hadi bakayım.
Nereye gidiyorsunuz?
Televizyona.
Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlara git. Kızım sen de Makbule Hanım'a, hadi bakayım. Bırak gitsinler. Biz de baş başa kalırız. <laughs>
Bir televizyon bile alamadık.